Zeytinim Gemlik'ten izleyicilere merhaba. Balla ilgili anlatacaklarımı belki de ilk defa duyacaksınız. İlk olarak ballarımızı nerede üretiyoruz onunla başlayalım. Erzurum ili Tortum yöresi Mescit Dağı eteklerinde üretiyoruz. 2000 metre yükseklikte üretiyoruz. 2000 metreyi şunun için vurguluyorum. Kovanlarımızın olduğu bölgede yerleşim yeri yok. Baca dumanı yok, egzoz dumanı yok. Bu bölgede tarım alanı yok. Tarım alanı olmadığı için sebze ve meyvelere atılan zirai ilaçlar da yok. Bal üretmek için çiçek özü toplamaya çıkan arılarımız bu olumsuz etkenlerden uzak, sadece doğal kekik, geven ve diğer çiçeklerin özünü toplayarak tamamen doğal ballarımızı üretiyor. Hem petek balı üretiyoruz hem de karakovan balı üretiyoruz. Peki petek balı ile karakovan balı arasındaki fark nedir? Petek ballarında çıtanın üzerine yine doğal bal mumundan yapılma petek desteği koyuyoruz. Arılar balı bu peteğin üzerine yapıyor. İşaret ettiğimiz yerde de görülebileceği gibi petek balının peteği biraz daha kalın. Karakovan balında ise sadece çıtayı koyuyoruz. Hem peteğini hem balı arı kendisi yapıyor. Karşılaşacağımız başka bir durumda bazen ballar donuyor. Bal donar mı? Evet, bal donar. Özellikle işlem görmemiş ballar kendi özelliğine göre çeşitli derecelerde donabilir. Bu şekilde de tüketebiliriz. Eğer bu şekilde sevmezsek sıcak bir ortama alarak eski haline de getirip o şekilde de tüketebiliriz. Bal donunca bozuldu deyip atabiliyoruz. Donmuş bal bozuk değildir. Atmayalım. Arılarımızın topladığı polenler, yine kovanların içindeki mumlardan zeytinyağıyla, orijinal zeytinyağıyla elde ettiğimiz propolisler, hastalıkların arttığı kış günlerinde bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için oldukça etkilidir. Karakovan modellerimizi de burada görebilirsiniz. Peteklerimizi süzerek süzme bal elde ediyoruz. Bazı petekler daha siyah oluyor, bazı petekler ise daha beyaz. Bunun sebebi her ne kadar arılarımızın topladığı çiçek özü olsa da yaşlı arıların yaptığı petekler biraz daha siyah oluyor, genç arıların yaptığı petekler ise daha beyaz.
Kargo için hem süzme bal için hem karakovan ve petek bal için ayrı ayrı ambalajlarımız var. Karşılaştığımız önemli bir soru da şu. Balı nerede saklamalıyız? Dolaba mı koymalıyız? Hayır, balı dolaba koymayalım. Balı güneşin direkt görmediği serin bir yerde muhafaza edelim. Eğer balı çerçeveyle almışsak çerçevenin bir köşesini bozduğumuz zaman bal akacaktır. Balı çerçeveden kesip çıkararak akmayacağı bir kabın içine koymamız gerekir. Bal çok uzun ömürlü bir gıdadır. 1000 yıl bozulmadan dayanabilir. Tamamen doğal yollarla ürettiğimiz ballarımızı sofralarınızda yerlerini almak üzere steril bir şekilde paketlere koyuyoruz. Afiyetle tüketin. Umarım faydalı olmuştur. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Yeni yayınlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha fazla kişiye ulaşmak için paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızla bize yol gösterebilirsiniz. Hoşça kalın.